Evet arkadaşlar, bugün bayram olduğu için şeker sıralayacağız. Ya böyle şeker mi kaldı ya?
Bu ne böyle? 10.
10.
10.
Aa, tofileri severim, meyveli bunları biliyor musun sen?
Bilmiyorum. Sen koy.
7'ye koydum. Bayramda bunlar da burada yani. Neyse, bunu da bu şekeri de bilmiyorum. Aa, karamelli çok güzel.
Bu ne bu ya? Çok kötü.
Bizim çocukluğumuzda vardı.
Çok kötü. 9'a koy, 9'a koy.
9'a.
9'a koy, çok kötü.
Çikolata. Bu da eskilerden.
6 yap, 6.
6'ya.
Ben bilmem öyle şeyleri.
Bu da aa, hep eski çikolatalardan var, şekerlerden. Bunu da 4'e koydum mecburen. Sen PlayStation oynamaya devam edebilirsin.
Koy.
Mavi.
3'e koy, 3'e.
Olips, aa, naneli.
3'e koy.
Bu ne? İbon bunu.
2. Hadi hadi bile güzel bir şey. Babaannemin evinde yiyordum bunları.
Hmm.